Peygamber Efendimizin güzelleşmek ve genç kalmak için önerdiği mucizevi duayı biliyor muydunuz? Bu duayı okuyanların Allah'ın izniyle 80 yaşına gelseler bile yaşlanmadıkları rivayet edilir. Videomuza geçmeden önce gelin hep birlikte yorumlara bir amin yazalım ve kanalımıza abone olarak hayra vesile olalım. Unutmayın, hayra vesile olan, o hayrı yapan gibidir. Bir gün, sahabeden Ebu Katade Peygamber Efendimizin yanına gelerek ondan genç ve dinç görünmek için dua istedi. Peygamberimiz de onun bu isteğini kırmayarak içten bir dua etti. Bu dua sayesinde Ebu Katade'nin hayatı tamamen değişti. Yıllar geçmesine rağmen 70 yaşına geldiğinde bile 15 yaşında bir genç gibi diri ve enerjik görünüyordu. İşte o mucizevi dua, Eflahallahu veceke, Allahümme barik lehu fi şarihi ve beşerihi. Anlamı ise, Allah senin yüzünü nurlandırsın. Allah'ım onun saçını ve tenini mübarek kıl. Amin.